Çok zeki adamlar neden az para kazanıyorlar? Neden öyle oluyor biliyor musunuz? Çok zeki veya iyi eğitimli insanların pek çoğunun hareket yeteneği çok kısıtlı oluyor. Çünkü herhangi bir konuyla ilgili o kadar çok araştırma yapmayı seviyorlar ki onunla ilgili harekete geçmiyorlar. Oysa para harekette kazanılıyor. Çok okuyup araştırınca insanların eyleme geçme korkusu artıyor. Çünkü gittikçe daha fazla risk görmeye başlıyorsun her şeyde. Hep riskler daha fazla görüyorsun. Yani çünkü çok okumuşsun işte o şirket böyle yapmış, batmış işte şirketin şu göstergesine bakmak lazım, bu indikatöre bakmak lazım, vergisi ne olacak, şusu ne olacak, bu ne olacak. Eyleme geçme korkun ağır basmaya başlıyor. Başka bir önemli konu da çok eğitimlilerin başarısızlık korkusu çok acayip oluyor. Çünkü hep şöyle oluyor. Yani mesela çok iyi bir eğitim almış falan. Ailenin beklentileri çok yüksek. İşte hep okulda böyle derecelerle gitmiş. Hep böyle onun hakkında iyi şeyler söylemişler falan. Ya girişimcilik öyle değil. Yani yapacağın şey tutmama ihtimali var. Başarısız olma, para kaybetme ihtimali var. Bu başarısızlık korkusu onları çok basmaya başlıyor.